Bazı ilgili Başaklar. Günlük yaşamınız bugün çok yoğun olabilir. İlgilenmeniz gereken yakınlarınız ve detay gerektiren küçük işler bütün gün sizi meşgul edebilir. Aslında rutin zamanlarda vakit ayıramadığınız konulara bugün el atmak önümüzdeki günlerde sizi rahatlatacak. Bugün 24 Eylül 2015 Perşembe. Jüpiter günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay sosyal ve toplumsal konulara ilgimizi arttırabilir. Arkadaşlarımıza zaman ayırabilir, ekip çalışmaları yapabiliriz. Terazi burcundaki güneş kuzey düğümle birleşiyor ve yay burcundaki satürnle ahenkli açı yapıyor. Gelecekle ilgili projelerimizde ilgilenebilir. Bunun için önemli kişiler ve otorite kurumlarından destek alabiliriz. Yeni ve önemli kişilerle tanışmamız da mümkün. Ay akşam saatlerinde terazi burcundaki merkürle üçgen açı yapacak. Bir süredir görmediğimiz kişilerden, arkadaşlarımızdan haber alabilir, bir araya gelecek organizasyonlar yapabiliriz. Müzik Ceyda ikinci yarısı.